Biz onu yaptık burada. İskender gelmiş, İskenderun'un kurulmasına nezaret ediyor. Emri veriyor. Yapın diyor ve yapıyor. Büyük İskender, şehri yapan adam. Kayanın önü işte bak gözünün önünde. Bizim iskelenin az gerisi filan, şehrin merkezi gibi bir yer filan olmuş. Kendi limanını yapıyor. Gelmiş İskenderun'u kuruyor adam artık. Yani bize bir şey bırakmamış ki. Yani bu kişisel mülk değil. Bu İskenderun'un malı. Gelecekte de İskenderunlulara ait olmalı. Onun için şehir müzesinin hakkıdır gerçekten. Ya da bir kamu binası oynanmayacak bir yer olmalı. Doğrusu. Ya bir kamu binası ya halkın malı olan bir yer olmalı. Yarın da halkın malı olacak yani. O tartışma konusu olmazsa. Ben zaten bunu başardım. Bitti bu benim için. Arşive kaldı bu. Bitti. Dökümünü durdurdum. Dökmedim, korumaya aldım. İnsan tipolojisi konusunda zaten aranızdaki uzmanlardan biri benim yani. İşim bu. İnşa etmek, adam yüzü inşa etmek, kıyafet inşa etmek. Onun için tarihi bileceksin. Öyle işkembe kübradan atmakla olmuyor malum. Sanat samimiyettir. Yaptığını severek yapmaktır bana göre. İskenderun'un kuruluşu böyle güzel bir şey. Dünyanın ilk büyük imparatorluğu, uygarlık imparatorluğu kuruluyor. Ve İskenderun da buna şahit olmuş. 2341 yıl önce. Ben de rölyefini yapıyorum o hikayenin. O da İskenderun'un. Her saniye adını bir şekilde sağda solda gördüğüm birinden bahsediyoruz. Buranın ilk sahibi ve ismini veren adam. Teşekkür borcumuz var yani Büyük İskender. Hepimizin bir kere selamun aleyküm.
Bu çekiç bir çiviyi çakmış. Haklı. Bu adam İskenderun'un çivisini çakan adam. Büyük İskender.